İki renkliymiş. Sıcak suya girince farklı renk oluyormuş. Soğuk suya girince farklı renk oluyormuş. Bak sıcakta kırmızı, soğukta bordo oluyormuş. Bir elinize bunu sürelim, bir elinize öbürünü sürelim. Bu da sıcakta turuncu, soğukta kiremit. Tamam, şimdi bunlar kurusun. Bunlara bir sıcak suya sokacağız, bir de soğuk suya. Bakalım nasıl renkleri olacak.
Evet arkadaşlar.
Kurusun. Sularımız geldi. Önce soğuk suya sokalım. Soğuk suda turuncu. Bir de sıcak suya sokalım bakalım ne renk. <laughs> Ne oldu? Yok oldu. Bakayım. Yok oldu.
Şimdi bunu deneyelim.
<laughs> Soğuk suya sok tekrar. Geri geldi. <laughs> Bir de öbürünü dene. Burada mor. Bir de buraya sok. Pembe. <laughs> Bir de Zeynep soksun. Çek bak, çok güzel oluyor.
Önce bu.
Önce sıcağa sok. Yok oldu.
Yeter.
Şimdi de soğuğa. Pembe oldu. Öbürünü de sok, öbür elini.
Hayır bu.
Öbür elini de sok Zeynep.
Bu.
Evet.
Allah elim ıslandı.
Sok.
Tamam.
Mor oluyor. Onu da sokunca pembe oluyor. <laughs>
Bu çok komik oluyor.
Evet, çok güzel oldu değil mi? Kapatıyorum.
Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı, like atmayı, videoya basmayı unutmayın. Hoşçakalın.